Bero. Gideceğim Tokyo'ya. Ya.
Matthias.
Eşyamı toplayıp gideceğim Tokyo'ya. Anlasınlar bundan sonra Bero topunda. Valizim dolu yine benim morlarla. Çünkü biliyorsun Bero yine artıda. Eşyamı toplayıp gideceğim Tokyo'ya. Anlasınlar bundan sonra Bero topunda. Valizim dolu yine benim morlarla. Çünkü biliyorsun Bero yine artıda. Bero artıda, evet artıda. Bakarlar yüzüme doğru ama boşuna. Param yokken değildiniz yanımda. Ama şimdi olduk en iyisi dersiniz, oh my god. Bero ikonda, Bero hep orada. Kolay değil olmak hiç ikonla. Bakıyorlar bana hepsi de salaklar. Hepsini alabilirim buradaki çabamla. Alabilirim sizi tekte. Otur sırada bekle. Almadım hiç destek. İstiyorsan al köstek. Yine de gideceğim Tokyo'ya. Eşyamı toplayıp gideceğim Tokyo'ya. Anlasınlar bundan sonra Bero topunda. Valizim dolu yine benim morlarla. Çünkü biliyorsun Bero yine artıda. Eşyamı toplayıp gideceğim Tokyo'ya. Anlasınlar bundan sonra Bero topunda. Valizim dolu yine benim morlarla. Çünkü biliyorsun Bero yine artıda. Ey, gideceğim ben. Buradan Tokyo'ya gideceğim ben. Hepsi takıp getirip dersen Bero yine evde Bero Bero yapar. Eşyamı toplayıp gideceğim Tokyo'ya. Anlasınlar bundan sonra Bero topunda. Valizim dolu yine benim morlarla. Çünkü biliyorsun Bero yine artıda. Eşyamı toplayıp gideceğim Tokyo'ya. Anlasınlar bundan sonra Bero topunda. Valizim dolu yine benim morlarla. Çünkü biliyorsun Bero yine artıda.
Matthias Tyner.
Diyorum ol Messi, Para Gucci, Betri, Aldın eksi, Rolls Royce, Matrix. Diyorum ol Messi, Para Gucci, Betri, Aldın eksi, Rolls Royce, Matrix.
Diyorum ol Messi motherfucker, diyorum ol sol kol bol gönüllü Messi. Para with the way hoş hayli. Zorlar olmak Messi. Gang gang motherfucker, tüm ekip yanımda. Glock 17 with the motherfucker şanımla. Arabam cool motherfucker diyorum onun da. Evim harika ve de her şeyim yolunda. Bero yapımda patch'te olunca dünya durur lan. Patch ve de Bero yine motherfucking oyunda. Kıskandır bitch, Bero yine yapımda. Gang gang motherfucker, tüm ekip yanımda. Glock 17 with the motherfucker şanımla. Arabam cool motherfucker diyorum onun da. Evim harika ve de her şeyim yolunda.
Diyorum ol Messi, Para Gucci, Betri, Aldın eksi, Rolls Royce, Matrix.
Diyorum Messi. Para Gucci Betri. Aldın eksi. Rolls Royce Matrix.
Kaçtan beri on flex, yeah. 84 Benz minute Gucci hep olacak lan what, yeah. Bitch hep boy diyorum ona, oh yeah. Benz bir de henny with the bad bitch, yeah. Diamonds on flex diyorum ona uf. Sendeki diye bir de brain of fuck. Hatta yok bile who fuck. Gucci gang diyorum ona Gucci fan. İşin gücün bu mu lan? Yok aga sizde akıl he. Benz bir de henny with the bad bitch, yeah. Diamonds on flex diyorum ona uf. Sendeki diye bir de brain of fuck. Hatta yok bile who fuck. Almadım hiç para acısı ya. Diyorum ask bir de L bus'tan ya. Paraları yok it's aktör ya. Fake'ler benden uzak ya. Olamadım bir adam bile param arayasın asla ya. Keşke ready best Toyota. Click click vurdum seni çık ya. İstemedim para veya pul olmaz. Denedim aldım hedefe işte.
Hey, guess what?
Best bir de henny with the bad bitch, yeah. Diamonds on flex diyorum ona ufa. Sendeki diye bir de brain ufa. Hatta yok bile who fuck. Gucci gang diyorum ona Gucci fan. İşin gücün bu mu lan? Yok aga sizde akıl he. Best bir de henny with the bad bitch, yeah. Diamonds on flex diyorum ona ufa. Sendeki diye bir de brain ufa. Hatta yok bile who fuck.
Matthias.
Koş, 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 koşuyorum her gün çünkü istiyorum bu boku. Alıyorum gelecekten bir tane konak. Diyorlar arkamdan Bero yine oldu bu. Arıyorlar sürekli Bero bana koltuk ol wow. Diyorum alacağım Gucci fast car wow. Bakıyorlar hep anlamsızca wow. Diyorum aslen zor değil onlar wow. Önemli olan hızlı koşmak wow. Aldım gelecekten yeni Nescar wow. Bakıyorlar yine aptal aptal wow. Kimse bilmez zaman makinem var wow. Aramayın beni bundan sonra wow. Basıyorum kola yine her gün wow. Dalga geçen kankalar üzüldü wow. Diyorlar da Bero çok güldüm wow. Ama şimdi derler Bero gülsün wow. İstemiyorum sizden ufak destek wow. Ben gidince konuşulan titrek wow. Para bende gibisiniz cheesecake wow. Ben olmayı istemez de şükret. Koşuyorum her gün çünkü istiyorum bu boku. Alıyorum gelecekten bir tane konak. Diyorlar arkamdan Bero yine oldu bu. Arıyorlar sürekli Bero bana koltuk ol wow. Diyorum alacağım Gucci fast car wow. Bakıyorlar hep anlamsızca wow. Diyorum aslen zor değil onlar wow. Önemli olan hızlı koşmak wow. 2076 Tesla wow. Ekibiniz yine yanlış yolda wow. Ölümsüzüm gibi Ghost Rider wow. Bakıyorlar arkamdan anca wow. Asla vazgeçmiyorum amacımdan wow. Çıkın diyorum bura oyunum lan wow. Konuşuyorum gerçekleri burada wow. Haterlarım bekliyor hep şurada wow. İstemiyorum sizden ufak destek wow. Ben gidince konuşulan titrek wow. Para bende gibisiniz cheesecake wow. Ben olmayı istemez de şükret. Koşuyorum her gün çünkü istiyorum bu boku. Alıyorum gelecekten bir tane Kona bir diyorlar arkamdan Bero yine oldu bu. Arıyorlar sürekli Bero bana koltuk ol wow. Diyorum alacağım Gucci fast car wow. Bakıyorlar hep anlamsızca wow. Diyorum aslen zor değil onlar wow. Önemli olan hızlı koşmak wow. Wow.
Beton çekilip üstüne sifon. Demedim alın ben size hiçbir şey de dediniz siz Bero ikon gibi fon fon yeah müzik fon ikon. Rap'in müziği gelmiş bile hadi size drip drip oh. Yeni düştü aga bana jeton almışsınız kele gibi piyon. Yine kapalı bana bir acı taşın atımımı taslarım hep ispiyon. Geliyor da gidiyor elimdeki business sadece bakıp buna diyorum.
Yeah.
Almamış aga işiniz çöp ama geliyor yine de bir iki neon. Hey parayı yaktı vasıfsız insanlar yüzünden. Çabaladım ve de geldim ben en derinden. İnsanlar beni göremedi. Çabaladım ve en başta denedim. Şimdi patladım ey ey gibi bir TNT. Beton çekilip üstüne sifon. Demedim ama ben size hiçbir şey de dediniz siz Bero ikon gibi fon müzik ikon. Rap'in müziği gelmiş bile hadi size drip drip oh. Yapıyorlar boş boş yapıyorlar boş demiyorum hiç. Yok bir daha para da bol gibi davranıcı olmasa da şizofren gibiyim bir yandan değilim. Sermayem bu benim asla değişmedim. Sermayem bu benim asla değişmedim. Ey parayı yaktı vasıfsız insanlar yüzünden. Ya çabaladım ve de geldim ben en derinden. İnsanlar beni göremedi. Çabaladım ve en başta denedim. Şimdi patladım ey gibi bir TNT. Beton çekilip üstüne sifon. Demedim alın ben size hiçbir şey de dediniz siz Bero ikon gibi fon müzik ikon.
Fan
Rap'in müziği gelmiş bile hadi size drip drip oh.
Drip drip drip.
Matthias Tyner.
Like my homie when I sign up. Drip drip.
Nice balance.
Bero. Yeah. Whoa, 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 yeah. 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 Bero. İşler çıktı gibi rayından dedim.
Wow.
Rap atayım belki patlar şimdi her şarkım 50 bin üstü ve çıkmaya başladım sanki rayımdan var yeteneğim biçimde.
Var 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 var.
Küçükken herkes övdü beni, şarkıları kötü yazmaya başladım.
Leş.
Kaybetmiştim beni almaya çalıştığım diğer rapçiler gibi ve yazdığım tek sözüm galiba Gucci'ydi. Söz vermiştim bunu yapmayacağım bir daha diye ve yedim yine sözlerimi.
Yeah.
Wow Tokyo berbat ama davrandım hep iyi gibi. O iki şarkı benim utanç çıkarım çünkü sözlerim gibiydi diğer rapçiler gibi. Hoşuma gitmemişti bile ama davrandık iyi gibi değil. Stüdyom yok, mix master nedir bilmem bile. Kullanıyorum en programı şarkı atmak için. Kulağımı acıtıyor hepsi ama gerçekten davranıyorum hepsi güzel gibi. Zombi atarken anladım bunu, next level garbage yazdım ona bile iyi dediniz.
Facts.
Ah, Sorununuz ne? Neden kötü olan bir şeye diyemiyor kimse kötü? Çünkü ismim Bero. Hayır değil, ismim bile sahte.
Bero.
Ne oluyor bana, videomu gizliye alıp geri açtım dün gece.
Gerçekten yaptım.
Zorluyorum artık kendimi, 2 haftada bir şarkı atacağım diye. Wolf zombi hepsi zorlama. Fark ettiğim cringe almayan tek şarkım mesela o da Yunus'la. En üstte aldığımda yok. Gucci'de giymiyorum. İnanın ki partnerim olmasa ben de fakir değilim ama davranıyorum zengin gibi. Fake dedim hepsini ama aralarında en fake benim. Yaşıyorum no level hayat sanki tek ayım gibi.
İşler çıktı rayından ve artık kontrol edemiyorum. İşler çıktı rayından ve artık kontrol edemiyorum. İşler çıktı rayından ve artık kontrol edemiyorum. Denedim hep, gördüm yerleri denedim hep. Dalga geçiyordun değil mi hep better wake. Şimdi yanımdasın ve de diyorsun bu great. Kovuyorum seni, tekrar alıyorum wake. Fake dostlar tarafından kuşatıldım ey. Fake dostlar tarafından kuşatıldım ey. Şişman bir çocukken atladım ey. Sanıyordum dostlarımı gerçek ta ki en iyi günümde satılana dek. İlgim vardı hep bu boka ama elimde kimse tutmadı ey. Stüdyo ayıracak bir şeyim yok, tek umudum kiralık evimde ey. Beni zaten insanlar benden ince geri geldi hep yanıma. Hepsi dedi Bero bana 3-5 bir şeyler yollayabiliyorsan yolla. Hepsine gösterdim kapıyı, dedim fazla zorlama. Artık duymuyorum bir kelime bile, o yüzden şansını zorlama. Denedim hep, gördüm yerleri denedim hep. Dalga geçiyordun değil mi hep better wake. Şimdi yanımdasın ve de diyorsun bu great. Kovuyorum seni, tekrar alıyorum wake. Fake dostlar tarafından kuşatıldım ey. Fake dostlar tarafından kuşatıldım ey. Fake dostlar tarafından kuşatıldım ey. Fake dostlar tarafından.
Yeah. Bero'yu arayın para için. Vermem sana bir kuruş bile, yok sana para, bana kalan 2 lira ise çünkü vermem sana 10.000 kağıt, 10.000 cash. Bakıyor bana hep 10.000 leş. Derler Bero'yu ne yaptın hey. Dedim onlara gidin lütfen durmadan. Denerim evimde ey yo. Bakarım içime çünkü Bero'da gözükür gelişme. Bir milyon izleme derim deneme diyorum benim olacak bu derede. Bakmayın yüzüme, amacım değildi yine de Bero'ya ben işte.
Bero hep elimde, Bero hep elimde.
Zombiler peşimde. İsterler ne yine, isterler ne yine. Bakarlar yüzüme, Dememem beni ye, Üstümde Gucci, Diyor ben Louis bag, Zombiler peşimde, zombiler peşimde,
bakarlar yüzüme. dememem beni ye. üstümde Gucci. diyor ben Louis bag. zombiler peşimde, zombiler peşimde. Peki amacımızdaki bizim yere doğru kalabalık. Kalabalık tabii bu da amacımız yalakalık. Restorana götürür ve istemeden alabalık. Param için yaraları bir tanesi salakalık. Başı sarın ne yapalım diyorlar fazlayı. Olmaz ama motherfucker zor gibi fazlası. Ama Bero şarkıların çok kısa.
Haklısın. Zombiler peşimde.
İsterler ne yine, isterler ne yine. Bakarlar yüzüme, bakarlar yüzüme. Tamamı beni ye, tamamı beni ye. Üstümde Gucci, üstümde Gucci. Diyor ben Louis Bag, diyor ben Louis Bag. Zombiler peşimde, zombiler peşimde, zombiler peşimde, zombiler peşimde.
Oynarız narkoz, veriliyor pozlar. İstemiyor kimse, geliyoruz kaptan. Diyor bana kaptan, geliyoruz kaptan. Para bizde bol dedi, diyor bana atla. Çaba diyor takta, vuruyoruz orada. İstemiyorum fame ama geliyorlar hızla. Yaklaşınca görüyorum burada bir mal var. Değil umurumda, geliyoruz geliyoruz kaptan. Bu şarkı boktan, Bero in hama bak hadi oradan. Diyorum onları hadi gidin la buradan. Çünkü siz geçtim ben çoktan. Yapılıyor laf benim hakkımda ey. Diyorum onlara hadi uzayın ey. Altımda Rari, bende worry yok ey. Ey baby worry yok ey. Oh just worry yok.